Herhangi bir siparişle alakalı çıkarttığımız fişi yeniden çıkartma ihtiyacı duyduğumuzda ya da etiketi yeniden çıkartma ihtiyacı duyduğumuzda bu işlemi birkaç şekilde yapabiliriz. Siparişler sekmesini tıklayalım. Burada e, görüleceği gibi fiş ve etiket bölümlerimiz var. Fişi tıkladığımızda eğer elimizde sipariş no varsa bu yöntem bizim için kullanışlı olacaktır. Sipariş no'sunu girerek örneğin altmış beş numaralı siparişe girelim. Tamam dediğimizde bu siparişe ait fiş yazdırılacaktır. Aynı şekilde etikette de altmış beş nolu siparişin numarasını yazdığımızda etiketimiz de yeniden yazdırılmış olacaktır. Ya da e, siparişler aşağıda listeleniyor bugünün siparişleri. Tarihi değiştirerek daha eski tarihleri de görebiliriz. Oradan herhangi bir siparişi seçerek bunun da aynı şekilde fiş ya da etikete tıklayarak yazdırma işlemini yapabiliriz. Görüleceği gibi etikete basınca da etiket yazdırılmış olacak. Yazdırdan da aynı şekilde aynı işlemi yapabiliriz. Ya da elimizde e, müşteri sipariş numarası yoksa müşterinin adını girerek örneğin Erdem Doğan'ı seçelim. E, sayfasına gidelim müşterinin. Burada görüleceği gibi e, bekleyen siparişimiz yok. Tamamlanmış siparişlerden birini fişini çıkartmak istiyoruz diyelim. Hangisi ise bunu seçip altmış yediyi seçtik. Fişe tıkladığımızda o siparişin fişi çıkacaktır. Ya da aynı şekilde etikete bastığımızda bu siparişin etiketi yazdırılacaktır.